Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından her zaman beğenilen, sevilen dizimizin sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın.